Nasıl aşıyoruz? Müminin hayatı böyleyken kafir sahipsiz, yok saydığı kudretin olmadığını düşüne düşüne yaşamak istiyor. Bugün bir şeylere kavuştuysa aynaya bakıp şanslıyım be diyor. Kendinden biliyor. Güzel adım attık, doğru bir hamleydi diyor. Bilmem ne bilmem ne. Bunlar olunca kendini beğeniyor. Ertesi gün tersine çevirince Cenab-ı Hak kafasını bir o duvara vuruyor. Bir duvara, bu duvara vuruyor. Talihsizlik diyor, bilmem kendine küsüyor. Depresyona giriyor. Böylelerinin zor zamanlardan geçmesi kolay değil. Bunlar açısından hayat o kadar acıklı ki, diyorlar ki, yani Yaradan'ı göz ardı eden yaklaşımda olanlar, çok zorlanırsak diyor gider intihar ederiz. Ben baktım diyor hayatım artık zevk vermiyor, tat vermiyor. Giderim şuracıkta yok ederim kendimi, zaten karbon olacağım. Öncesinde de karbondum. O benlik hissi, o varlık hissi, o ben diye bildiğim şey aslında yok. Dolayısıyla ipi çektim mi yahut tetiği çektim mi her şey bitecek. Yokluktan geldik, yokluğa gidiyoruz. Bunların mottosu bu. Yokluktan geldik, yokluğa gidiyoruz. Hayat yok zaten. En büyük tesellileri de takmaya, zaten bir hiçsin. Baksana milyarlarca yıldızın içerisinde yoksun zaten. Kafanı takacak bir şey yok. Yoksun zaten, bir düşün bunu, bak nasıl rahatlayacaksın. Ben yokum. Dolayısıyla sevgim de yok. Sevdiğime duyduğum, verdiğim değer de yok. O zaman malım da yok, hiçbir şey yok. Böyle bir rahatlık, böyle bir çözüm olabilir mi? Bu yokluk demek. Ha bunu böyle çözdüm diyelim kendini. Sonra ne yapacağım? Diyor ki bir ajanda yap kendine. Bu ajandada henüz yaşamadığın ne var? Paraşütle atlamak. Tamam, onu da yapalım. Başka ne var? Bilmem ne yapmak. Başka ne var? Bilmem şunu yapmak. Başka başka daha böyle macera. Yani dorukları zorla. Adamlar adada ada kurmuşlar. Akla ziyan şeyler yapıyorlar. En aykırı, en iğrenç. Ve bakın, Yaradan'ı göz ardı eden, yok sayan tiplerin felsefesi bu. Yok ki zaten hayat diyor. Zaten bir hak yok, hukuk yok, hesap yok, kitap yok. Yapalım diyor yani. En aykırı bir şey. Yaradan yok diye Güya bilimsel şey kurmuş adamın da fotoğrafları vardı orada. Yani sandalyesinde kımıldayamayan adam o süreçlerde adı geçiyor. Maazallah. İşin aslını tam bilmeyiz, isim zikretmeyelim de. Ama resimdekilere bakarsanız aynı yolun yolcuları. Mutlak doğru yok, bir var edici yok, bir vehimin ürünüyüz. Yani o benlik hissettiğimiz his bir yanılgı. Hayat kazara oluşmuş, kazara yok olacak, geriye bir şey kalmayacak. Her şey mübah oluyor ondan sonra. Dolayısıyla bir yere çıkmadığına göre yokluktan gelip yokluğa gidiyorsak ne yapabilirsek yapalım burada. Atlayalım, zıplayalım. En korkunç, en iğrenç şeyler. İğrenç diye bir şey yok. Güzeli yok ki iğrenç olsun. İnsanlar onu uydurdular kendileri diyor ve artık zıvanadan çıkma dediğimiz bir hayat yaşıyorlar. Bu vahşileşmek, bu zıvanadan çıkmak, bu yokluğu bugünden kabullenmek. Git istersen kendini şuradan aşağı at, istersen kendine iyi davran. İkisi de aynı. Farklı bir şey değil ikisi birbirinden. Biz öyle demiyoruz. Çünkü akledip bir defa yokluktan geldiğimizi asla söylemiyoruz. Bu makul bir şey değil. Yokluktan varlık olmaz. Yokluk sistem var edemez. Gördünüz mü öyle bir şey? Hayatta hiç böyle bir şey tecrübe etmedik. Kapıda araba görsek kimler yaptı diyoruz. Masada telefon görsek kimler yaptı diyoruz. Yukarıda bayrağı görsek kim astı diyoruz. Hiç hayatta yokluktan varlığı sahibi, yöneticisi, ilmi, iradesi olmayan bir sistemin rastgele oluştuğunu hiç görmedik. Dolayısıyla çok makul ve pozitif bir yaklaşım sergiliyoruz. Biz bu muazzam bedenlerimizle, olağanüstü bir sistem bu ve muazzam bu ortamda çok olağanüstü bir nizam bu. Adam bak uydudan bakıyor, ne diyor? Çok harika görünüyor diyor. Masmavi denizler, buradan oradaki adalar, şehirler, dağlar birer inci gibi olağanüstü bir atmosfer. Hayat için bahşedilmiş ana rahmi gibi. Prematüre bebeklerin yaşadığı ortam kadar özenli bir yeryüzü. Yağmuruyla, güneşiyle, bulutlarıyla, çiçekleriyle, bitkileriyle, mahsulleriyle tatlı, ekşi.
Çintrak, meyhoş, ayrı ayrı lezzetleriyle meftun olduğumuz, deli olduğumuz, o kadar çok seviyoruz ki, bakmayın yok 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 diyenler, buradan en çok bir şeylere kapmak için birbirine girenler. Daha fazlasına malik olmak için, daha fazlasına sahip olabilmek için öylesiye birbirleriyle savaşanlar. Kabul edelim ki insan içinde bulunduğu hayatı da sevmiştir, içinde yaşadığı dünyayı da sevmiştir. Bu uğurda deli olmaktadır. Öyle kazara, rastgele, anlamsız bir hayat yaşıyoruz söylemi uydurmadır. Mini minnacık demo örnek bu hayatta bile çok değerli. Bayıldık buna. Radu bil hayati dunya vatma'ennu biha. Cenab-ı Hak öyle dedi. Bu hayatla razı oldular, bununla mutmain oldular. Yani bu kadarı bile insanların çok hoşuna gitti. Mutluluktan neredeyse eser miktarı var burada ama ona bile delice sarıldık. Halbuki وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Cenab-ı Hak dedi ki bir de ahiret diyarı var ya, daha hayırlı, ah bir akletseniz.